Merhaba, N on bir Mağaza Destek Merkezi'ne hoş geldiniz. Sizlerden gelen talepler üzerine yeni bir özellik ekledik. Artık mağaza panelinizde ürünlerinizi toplu bir şekilde arayabileceksiniz. Mağaza panelinde ürün yönetim menüsünden ürün listesine girin. Toplu ürün arama başlığının sağ tarafında ok işaretine tıklayıp arama menüsünü açın. Toplu ürün arama yaparken ürün kodu, mağaza ürün kodu, katalog kodu, barkod, G T I N kodu ve stok kodu alanlarını kullanabilirsiniz. Örneğin N on bir ürün kodu ile arama yapmak isterseniz, arama yapmak istediğiniz N on bir ürün kodlarını alt alta yazıp ara butonuna basın. Aşağıda arama sonuç listesinde sonuçları görebilir, Excel ile indirebilir veya kargo şablonu atama gibi istediğiniz işlemlerin tamamını kolayca yapabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Mağaza Destek Merkezi'ndeki diğer videoları da izlemeyi unutmayın.
On bir, on bir, on bir, on bir, on üzerinden on bir.